Değerli arkadaşlar, Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Amacım Sayın Öztürk'ün de katkılarıyla hazırlanan kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğumuz olayları sizinle paylaşmak. Bugün üç yüz elli, üç yüz altmışıncısını yaptığımız bu videodaki konu Amerika, Çin ve Tukidides tuzağı dediğimiz olay. Arkadaşlarım, bir yönetici güce meydan okuyan, yükselen bir gücün ki aralarında bunun İspanyol, Fransız ve İngiliz imparatorlukları da var, yükselişi ve düşüşü olan on altı örnekten on ikisi savaşta sonuçlandı. Şöyle özetleyeyim, eğer egemen bir güce karşı savaşacak, ona karşı koyacak, onu yeneceğini veya onun gücünü, egemenliğini elinden alacağını düşünen bir güç var ise, bu güç egemen güçle muhakkak harp etmek, savaş etmek zorunda kalıyor. Şimdiye kadar tarih bize bunun böyle olduğunu gösterdi. Şimdi bunun için söyledim. Arkadaşlarım, Amerika Çin'i çevreleme ve küresel güç olarak yükselişini yavaşlatma isteğini hiç saklamıyor. Açıkça yapıyor. Çin'in en önemli şirketlerinden Huawei'ye yaptırım uyguladı ve Çin'in en gelişmiş çip teknolojisine erişimini engelledi. Amerika, Güney Çin Denizi'ne kalıcı olarak tüm Çin anakarasına çarpıcı bir uzaklıkta bulunan Japonya, Güney Kore ve Filipinler'deki Amerikan askeri üslerince desteklenen büyük bir donanma oluşturdu arkadaşlar. Ve burada bulunan tüm ülkeleri, ki bunu Japonya, Güney Kore, efendim Filipinler, Avustralya, Zelanda, bunların hepsini bir savunma anlaşması, savunma ittifakı halinde birleştirerek yeni bir güç oluşturdu. Bu gücü niçin oluşturdu? Çin'e karşı. Arkadaşlarım, ayrıca Tayland'da ve Orta Asya'da Çin'e komşu olan birkaç ülkede de askeri varlığını sürdürüyor. Bildiğiniz gibi NATO doğuya, Rusya'ya komşu birkaç ülkeye doğru genişlemek istedi ve genişledi de. Amerikan, Rus ekonomisini yaptırımlarla iflas ettirme ve Yeltsin benzeri Batı yanlısı bir liderle değiştirmek amacıyla Putin'i iktidardan indirme hedefini çok açık bir şekilde söylüyor. Ve Amerikan dış politikasında etkili olan katı, katı Rus karşıtı gruplar Rusya Federasyonu'nun dağılmasına yol açacak kadar büyük bir kargaşayı tekrar yaşatmak istiyor. Arkadaşlar, yani Amerika Rusya'da kendisine boyun eğen bir e, kendisine taraftar olan, ne derse onun sözüne çıkmayan bir iktidar istiyor. Putin'i sevmiyor. Çünkü Putin karşı Amerika'ya.
Değerli arkadaşlarım, ayrıca Tayland'da ve Orta Asya'da Çin'e komşu birkaç ülkede de askeri varlığını sürdürüyor. Şimdi bütün bunlardan sonra bir de dolarsızlaştırma diye bir deyim ortaya çıktı. Batılı olmayan ülkede moda bir sözcük haline geldi arkadaşlarım bu. Geçen yıl başında bir trilyon dolardan fazla Amerikan hazine tahvili olan Çin bu kağıtları, yani bu tahvilleri hızla satıyor. Çin gibi birkaç ülke de el, yani el konabilir veya enflasyona karşı bir önlem olarak dolar rezervlerini altın satın almak için kullanıyor arkadaşlarım. Biliyorsunuz Amerika hiçbir neden olmadan doğrudan doğruya istediği ülkeye sanki tek hakim, tek egemen güç olarak istediği ülkeye hemen bir ambargo uyguluyor. Ve Amerika'da bulunan varlıklarını rahatlıkla dondurabiliyor. Bu aslında tüm uluslararası kuruluşlara, uluslararası yasalara, uluslararası anlayışlara aykırı bir durum arkadaşlar. Fakat insanlar şimdiye kadar bunu toleransla karşılıyor. Ama son günlerde, son senelerde artık birçok ülke Amerika'nın bu fevri hareketinden, fevri davranışlarından ciddi olarak rahatsız oldu. Onun için de bir dolarsızlaştırma tabiri artık herkesin dilinde, konuşmasında geçmeye başladı. Ve arkadaşlarım e, ellerindeki Amerikan tahvillerini satıyorlar. Bunun, bunun Amerikan tahvillerinin satılması demek Amerikan dolarının her geçen gün değer kaybetmesi demektir. Ve arkadaşlarım OPEC üyeleri Çin ile petrolü yuan cinsinden satmayı konuşuyor ve birçok ülkede örneğin e, Suudi Arabistan artık Çin'e petrolü yuan ile satıyor. Bu Amerika'nın küresel mali gücünün temel direği olan petrodolarları baltalayabilir. BRICS, BRICS ülkeleri çok kutuplu bir para sisteminin temellerini atıyor. Ve arkadaşlarım bu grup kendi paralarını yaratmaya uğraşıyor. Ve bu grup kendi paralarını petrol, altın ve emtia karışımı bir karışımın desteklediği bir para birimi yaratmaya uğraşıyor. Arkadaşlar bu arada bir şey hatırlatmakta fayda görüyorum. iki bin yirmi dört senesinde dünyada en çok altın satın alan ülke Türkiye. Arkasında da Azerbaycan geliyor. Bu kısaca kısa bir bilgi.
Arkadaşlarım, Ukrayna çatışması üzerinden seneler geçti. Amerika dolaylı olarak stratejisinin başarısız olduğunu kabul ediyor. Etkili Washington Düşünce Kuruluşu Rand Corporation, Ukrayna'daki savaşın plana göre gitmediğini ve Amerika'nın çatışmayı uzatmaktan pek de bir şey kazanamayacağını kabul eden çok ayrıntılı bir rapor yayınladı. Tarihçiler Amerika'nın Tukidides tuzağına düşüp düşmediğini yıllarca tartışacak gibi. Şimdi Tukidides tuzağı ne diye düşün, e, belki açıklamamda yarar var. Tukidides iki savaşan ülkeden galip gelenin de galip gelenin de yenilen kadar zarara uğradığı, fakirleştiği, ekonomisinin mahvolduğu ve bir daha egemen güç haline gelemeyeceği bir durum. Buna Tukidides tuzağı deniyor. Amerikan hükümetinin Çin'e karşı koymada Amerikan halkının çıkarlarına en uygun biçimde hareket ettiğinden birçok kişi kuşku duyuyor. Amerika kaynaklarını askeri çevrelere harcayarak ve dolar sistemini bir silah olarak kullanarak maalesef dolarsızlaştırma sürecini her geçen gün hızlandırıyor. Ülkelerin Amerika'ya olan itimadı sarsılıyor. Dünya çapında Merkez Banka'nın altın alımlarındaki büyük artış parasal bir sıfırlamanın da yakında olduğunu gösteriyor. Tarih önceki beş rezerv para biriminin ortalama yüz yıl kadar sürdüğünü gösteriyor bize. Birinden diğerine geçiş de tipik bir çalkantı veya savaş durumuyla olmuş. Batılı siyasi liderler beceriksiz ve bencil olduklarını gösterdiler. Ama intihara da eğilimli değiller. Kendi sevdikleri dahil milyonları öldürebilecek ve bildiğimiz dünyayı değiştirebilecek veya yok edecek bir nükleer savaş riskini göze almaları pek olası gözükmüyor. Dilerim hiçbir zaman da bu riski göze almazlar. Arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için ve Nazmi Çora YouTube kanalına, yani bu kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum hepinize.